Gidin araştırın. Son beş Şeyhülislam'ın beşi de Yahudi ve Masondur. Atatürk'e idam fermanını besleyen Şeyhülislam da Yahudi ve Masondur. Atatürk'te yeni moda çıktı. Gene tarikatlar. Kirli bir gün. Atatürk Selanik öyleyse Yahudi. Selanikli değil ki. Manastır. E peki altın boynuz ödülü almış mı? Aa, almamış. <laughs> Ya siz altın boynuz ödülü alıyorsunuz. Yalnız Yahudi'ye verilir Yahudi'ye. <laughs> Almayan Mustafa Kemal'e Yahudi diyorsunuz. İngilizlerden üstün uşaklık ödülü alıyorsunuz. Bak İngilizlerle konuşarak kurmuş devleti diyor, konuşuyorsunuz. Peki Atatürk'ün öyle bir ödülü var mı? Yok. Bu ne sahtekarlık. Bu kadar sahtekar.